Yeni bir videodan tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Süper Hakkı kanalından bu sefer direkt bahçeyi göstereceğim. Bakın şimdi önceden tam şu bölgede benim küçük havuzum vardı. Ama daha sonra orayı betonla kapladık. Burada büyük havuzumuz var. Yani tatilden yeni geldiğimiz için bakımsız. Tabii bakımlarını yapacağız havuzun. İşte böyle. Sonra eğer takipçilerimiz evimizi bulursanız lütfen zilleri falan çalmayınız. Çünkü bazen meşgul oluyoruz. İşte o yüzden yani arkadaşlar, böyle bir bahçemiz var işte. Arkadaşlar, belki sizinle parktayken karşılaşabiliriz. Belki de. Yani Balıkesir'de olan takipçimiz var mı acaba? Var mı? Varsa bazı yorumlara yazabilirsiniz. Ve herkese buradan selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.